Elif anneciğim o ne? Ne getirdin anneciğim sen? Bunu getirdin. Niye getirdin anneciğim bu Nesquik'i? Acıktın mı sen? Bundan mı yemek istedin anneciğim? Hı?
Evet.
Tamam. Bu burada kalsın. Ben bir tabak alıp geleyim. Sana bunu yapalım. Tamam mı anneciğim? Beklesen ben hemen tabak alıp geliyorum. Evet, işte hazırız. Nesquik'imiz, sütümüz, tabağımız hepsi burada. Şimdi bunu açalım, tamam mı anneciğim? Dur bakalım. Ya kocaman da bir şey Elif'ciğim bu. Dur sen dikkatli ol. Gelme hiç yanıma, yaklaşma. Şuradan keselim. Sen dökebilecek misin bunu? Hadi bakalım. Hadi dök bakalım. Dök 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 dök. Çok dökme ama, tamam mı? Biraz daha dök. Yeter. Yeter bence, değil mi Elif'ciğim? Şöyle koyalım bunu. Dur bakalım. Şimdi sütümüzü dökelim. Dur. Evet, kocaman süt Elif'ciğim. Hadi bakalım. Sütümüzü dökelim, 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 dökelim. Yeterli mi acaba bu kadar? Yeter mi dersin? Kaşığın da orada. Hadi bakalım. Ye anneciğim. Çok mu seviyorsun sen bunu? Ay güzel mi Elif? Çok mu güzel anneciğim? Hadi afiyet olsun bakalım sana. Tamam mı? Ay ne yapıyorsun Elif ablacığım? Ay Nesquik mi yiyorsun?
Ya Elif abla bana da verir misin? Ben de çok seviyorum. Ya ne demek senin ya? Paylaşmak güzeldir Elif abla. Bana da ver ya, ben de yiyeceğim. Şuradan ben de yiyeceğim birazcık, tamam mı? Ya ben de yemek istiyorum Elif abla. Elif abla lütfen bana da verir misin? Ya hep kendin yiyorsun. Ya ne demek hayır ya? Hep kendin yiyorsun ya. Bana da verir misin? Bana da... Ha, dedem, dede burada mı? Ya dede, Elif abla bana Coco Cox vermiyor. Lütfen bir şeyler yap. <laughs>
Pepe ne oldu sana? Niye ağlıyorsun?
Ya dede, Elif bana Nesquik vermiyor. Ben de çok seviyorum ama vermiyor ya.
Ya Elif kızım paylaşsana birazcık ya. Bak Pepe'nin de canı çekmiş ama. Ya niye öpüyorsun şimdi sen beni ya? Sen beni sadece öpüyorsun. Yanaktan öp bakalım hadi. Öp. Oh, sen ne yiyorsun bakayım bir? Oo, Nesquik yiyor. Güzel mi bari tadı? Ya sen Pepe'ye niye vermiyorsun Elif bunu? Ama onun da canı çekmiş ya. O da bir şeyler yememişti henüz. Bir...
Bak biz sütümüz döktük, papapasımız döktük.
Tamam bunları yapmışsın, hazırlamışsın zaten tabağı kendine. Ama bu çocuğun da bir canı var ya. Görmüş işte, canı istemiş, ona da versene birazcık, ne olacak ya? Ya niye gülüyorsun, versene çocuğa da birazcık ya. Ya sen bana ne sarılıp duruyorsun çocuk? Ya sen paylaşımcı bir çocuktun, ne oldu sana böyle ya? Ya görmüş işte, göz hakkı denen bir şey var ya.
Ya dede vermiyor işte, benim de canım çekmişti ya. Ya ne yapacağız dede ya? Ya eve gidip bana da sen yap, tamam mı?
Tamam çocuğum tamam, ağlama sen. Elif, bu yaptığın hiç doğru bir şey değil. Neden paylaşmadın bunu? Bak çocuk ağladı işte, gördün mü? Biz şimdi eve gidiyoruz. Ben de ona yapacağım bir tabak, tamam mı?
Ya oley dede, seni çok seviyorum. Hemen eve gidelim, benim de canım çok çekti. Hadi gidelim dedeciğim.
Hadi gidelim oğlum, gel. Sen ağlama yeter ki. Bırak, bırak torunumu Elif. Sen ona bir şey vermedin ya. Hadi oğlum gidelim.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Çok sıkıldık. Oyun oynadık. Oyun
E, bulamadınız mı bir oyun? Kaç kişisiniz burada? O zaman ben size bir oyun bulayım mı?
Evet.
Acaba ne? Acaba ne? Geliyor, geliyor, geliyor. Sarı eldiven sizi yakalayacak, tamam mı? Bu oyunumuz Elif, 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 Elif. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Eldiven, sarı eldivenin dokunduğu kişi yanıyor, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım başlıyoruz. Elif senden başlıyorum. Elif seni yakaladım. Elif sen elendin, tamam mı? Bay bay. Hadi bakalım. Kumsal kumsal. Ay, gel buraya. Gel buraya. Önce küçüklerden. Gel bakalım. Gel gel. Kumsal seni yakalayacağım. Gel bakalım. Kumsalı da yakaladım. Kumsal da yandı. Seni yakalayacağım çocuk. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel buraya, kumsalı yakalayacağım. Ama kumsalı yakalamıştım ben, bir saniye ya. Evet ben kumsalı yakalamıştım. <laughs> Akın'ı yakaladım. Hayır ben anlamam. Ben anlamam. Şimdi kimi? Furkan'ı yakalayacağım. Gel buraya. Furkan. Mine'yi yakalayacağım. Mine dokundu. Sen de gittin. <laughs> Mine'yi de eledim. Gel buraya. Gel buraya. Akın, Arda buraya gel. <laughs> Gel bakalım. Elif, Elif gel buraya. Ay. Hayır, hayır, hayır. Hayır gel. Seni gözüme kestirdim. Gel bakalım. Seni var ya seni yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Furkan. Furkan. <laughs> Hayır dokundun Furkan, yandın. Furkan. Hayır. Şimdi sırada tek bir kişi kaldı. O da Arda. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arda gel buraya, kaçamazsın. Sadece sen kaldın. Gel buraya. Gel buraya.
Oh no!
Gel buraya, gel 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 gel. Seni de yakaladım. Evet, hepinizi yakaladım. Ay elleri de kirlendi.
Bir tane daha oynayalım.
Hadi o zaman bay bay, ben gidiyorum.
Bir tane daha oynayalım.
Elif nerede ya? Elif neredesin anneciğim? Elif gelir misin anneciğim? Gel hadi. Bir şeyler atıştıralım, televizyon izleyelim, film izleyelim. Elif gel. O ne anneciğim, ne getiriyorsun? Ne anneciğim bu? Kokofos. Niye getirdin anneciğim bu mısır gevreğini?
Açıktım.
Acıktın mı? Ay düşüyordu Elif'ciğim. Tamam, bundan mı yemek istiyorsun sen?
Evet.
Tamam, şimdi atıştırmalık zamanıydı zaten. Evet, hemen bundan yapalım, tamam mı? Gel bakalım. Gel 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 gel. Hadi şöyle gidelim. Şuraya bırakalım. Ben hemen tabak alıp geleyim, tamam mı Elif'ciğim? Kaşık da getireyim. Bu mısır gevreğini yiyelim. Tamam mı anneciğim? Bekle sen beni.
Bir de de diyeceğim.
Tamam, hemen geliyorum anneciğim ben. Tabağımızı getirdim. Al bakalım şöyle. Koyalım.
Ben size diyeceğim.
Bunu da alalım. Dur gel. Hadi sen bunu dök, tamam mı anneciğim? Dur. Sen dökebilecek misin?
Kocaman bir... Evet.
Evet, ne kadar büyük bir Nesquik değil mi anneciğim? Hadi gel bakalım. Açıldı mı ağzı? Evet, hadi gel bakalım. Dur.
Açayım mı?
Açılmadı mı daha? Aç bakalım. Aç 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 aç. Şöyle bence yeterli bu. Buradan dökülür bence Elif. Evet, hadi gel bakalım. Dur yavaş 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 yavaş. Yeter mi o kadar? Bence yeter.
Yeterli.
Dur şöyle tut.
Yeterli.
Bunu böyle koyalım. Evet, yeterli bence. Ben hemen kaşık getiriyorum ve ay süt getirmemişiz Elif, süt de getiriyorum, tamam mı anneciğim? Sütle kaşık alalım. Sütümüz burada. Bir de kaşık alalım. Aa, Elif. Hiç kaşık kalmamış anneciğim. Hiç kaşık kalmamış anneciğim. Sütü getirdim ama kaşık yok. Ne yapacağız anneciğim? Kaşığı ne yapacağız? Kaşıksız nasıl yiyeceğiz anneciğim biz bunu? Üzülme üzülme. Dur ben bir çözümünü bulacağım. İçeride çikolatalı kaşıklar vardı, ondan getireceğim, tamam mı? Bekle sen, hemen geliyorum. Evet, bunlar da işimizi görür bence Elif. Bak ne buldum. Kaşık yok ama bunlarla da yiyebiliriz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Evet. Dur şimdi bunu açalım. Aç anneciğim. Çek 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 çek. Evet şöyle.
Oo, kocaman bir şey.
Evet, bir sürü kaşık. Sütümüzü boşaltalım. Sütümüzün kapağı da çıktı Elif ya. Şöyle boşaltalım. Bence yeterli. Şimdi kaşığımızla yeme zamanı. Bakalım, evet, dur. Dur anneciğim, sen bana bırak.
Hadi be. Hadi ben bakalım.
Dur, beraber açalım. Şöyle.
Oo.
Dur bakalım. Aa, bant varmış Elif şurasında. Dur. Hadi bakalım.
Ay bu sığmış.
Hayır, o kırılmamış. Bunlar kırılmış anneciğim. Hadi bakalım. Yi- yiyebilecek misin sen? Hadi. <laughs> Nasıl? Güzel mi anneciğim? Dur ben de bir tane bakayım tadına. Şöyle alayım ben de. Hmm, çok güzelmiş Elif.
Ne yapıyorsun verdin ya.
Harikaymış anneciğim. Bu çikolatalı kaşıklar da çok güzelmiş anneciğim, değil mi?
Telefon düşürdü.
Tamam, şimdi şöyle yapalım. Dur bakalım, bir tane de ben sana yedireyim. Gel bakalım. Dur sen bırak. Aç ağzını. Aferin sana. Güzel mi anneciğim? Afiyet olsun o zaman. Güzel mi anneciğim? Hmm, harika. Hadi bakalım. Elif baksana, benim kaşığım kırıldı ya. Ben kaşığı da yemişim. <laughs> Ne yapacağız? <laughs> Ne yapacağız anneciğim ya? Böyle yenmez mi? Yenmez tabii ki de. Hadi ye bakalım. Ama çok fazla yeme, tamam mı? Dişlerini ağrıyabilir. Sonuçta bu da şekerli bir şey. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Bye bye.